Selamünaleyküm arkadaşlar. EDİRNEKAPI Kuş Pazarı'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yağmur hızını kesmeden devam ediyor arkadaşlar. Yani biz üşüdük. Kuşlar sırılsıklam oldu. Yani kuş getiren arkadaş çok da var. Herkes sağda solda orta yerlerde. Yeni gelen de görüyorsunuz, şöyle karşıda bir topluluk var. Yeni geldiği için kuşlar herkes bakıyor neler gelmiş neler gitmiş diye. Buradan şöyle çadır altından gene devam edeceğiz ama kuşlar bayağı ıslandı arkadaşlar. Yağmur dinecek demişlerdi ama bayağıdır bekledim ikinci bölümü çekeyim diye, yağmurun dineceği yok. Gece de uykusuzum işten geldiğimden dolayı. Burada Mardinler var arkadaşlar, kelebekler var. Mardinlerin çiftine elli lira diyor Turgay abi. Böyle banyo yaptırmak isteseniz yaptıramazsınız. Sırılsıklam oldular bizim gibi.
Değil mi? Alan hayrını gör.
Alırsınız, alırsınız siz, alırsınız.
Bunlar da...
Alan hayrını gör.
Mesut abi ne yapıyorsun?
He, ne? Halini görüyor.
Aynen abi.
Halini görüyor.
Kuşlar ıslandı, biz ıslandık.
Yere bakıyor bu kendi para indirmenin peşinde. Ne kadar tıklanırsa o kadar raf çıkar.
Hangisi abi o?
Arkadaşlar
Şu muydu? Şu muydu abi?
çifti elli lira baskaların. Sazlı olanlar da var. Sazsız olanlar da var. Akbaş olanlar da var. Burada da tipler var. Şöyle.
O dişi, şu dişi. Şu dişi.
Tipler ne kadar Turgay abi?
elli lira yaptık tane, elli kalmasın.
Şu da dişi galiba değil mi abi?
O da dişi abi, şu da dişi.
Evet arkadaşlar şöyle.
Geçen seneki fiyatlara devam.
Burada da şekeri posta ailesi var. Kendinize gelin. Bunlar da elli lira mı Turgay abi?
Tane elli lira. Bir tane de aynı, on tane de aynı, elli lira.
Bir tane elli. Hepsi elli.
Şu erkeği de alayım ya.
Evet arkadaşlar buradan yine devam edelim. Burada Turgay abi bol bol posta getirmiş. Buradakiler de otuz lira diyor.
Abi be, beni de çeker misin be? Hiç kimse ne öyle
Ufak kutu mu istiyor?
Fatih getirmedi.
Buraya çevirin, buraya çevirin. Fatih yan yana çevirme bizi.
<laughs>
Yan yana çıkmayalım.
Niye abi? Fatih bu hafta tezgah getirmemiş. Uyanık. Biliyor havanın kötü olacağını.
Ne işimiz var abi, kuşumuzu mu perişan edelim?
Vallahi billahi harbi kuşlar perişan oldu bu hafta.
Bu hafta pazarda tip posta aşırı derecede fazla. Limoni posta ne kadar abi? Limoni posta altmış, diğerleri kırk. Sende tipler ne kadar abi? Maşallah. Tipler ama kırmızılar çok güzel arkadaşlar. Bacaklara kadar yapmış, bazıları kafa arkadaki. Ama üstünü kapatmış ama biraz karanlık duruyor ondan dolayı. Emeklerine sağlık abi, kolay gelsin. Şöyle arkadaşlar, burası da sırılsıklam olmuş. Buranın sahibi de başında yok. Onun için şöyle hızlı bir şekilde sadece kuşları göstereceğim.
Bin lira verdik el aleminden. Hadi git işine ya.
Şimdi Aydın abi ne oldu?
Ya yürü git.
Anlaşamıyorsunuz mu?
Yürü, aldım ben gittim.
San
Hiç para da vermiyorum. Para da vermiyorum abi. Bak ben para da verirsem namerdim.
Evet. Sandıkla beraber gidiyor kuşlar arkadaşlar.
Ya abi ben para da verirsem namerdim dedim. Sal ya. Sal şunu ya abi. Sal şunu ya. Pardon arkadaş.
Evet, san sandık komple gitti Aydın abi. Nasıl olacak bu iş? <laughs> Daha iyi oldu yağmurlu havada. Evet arkadaşlar, sıkı bir pazarlıkla komple sandıkla beraber kuşların hepsi gitti. Aydın abi baskaları verdi. Posta diyor mu? Bu hafta posta aşırı derecede fazla. Kuşlar hepsileri. Mustafa abi kolay gelsin. Siz, sizin çadır su almıyor maşallah. Ne kadar Mardinler? elliden başlıyor. Yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Burada da zifiri Arap tayfası.
Maskalar burada Ferhat. Ferhat gel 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 gel. Ferhat.
Tarkan abi tezgah başında yok arkadaşlar. Kuşlar bırakmışlar.
Yok şu an yok.
Mont var, ucuz mont var.
Ey maşallah.
Buyur abi.
Kendinize gelin. Mardinler ne kadar acı?
Abi değişiyor. yetmişten başlıyor çıkıyor abi.
Maşallah tepeler de güzel yani.
Hepsine bir lira varsa bozuk para koy durur.
Harbi, harbiden de şöyle bir göstersene.
Hepsinde öyle abi. Bak bak. Bu, buraya bozuk para koyacağım.
Harbiden şöyle arkadaşlar şöyle göstereyim yakından size.
Kulaktan kulağa hoş geldiniz. Ne besliyorsunuz? Hepsini vereyim size. Kredi kartı geçer. beş taksit yaparız ayda yüz yirmi lira. Renk olarak ne demek istiyorsun?
Maşallah emeklerine sağlık kardeşim.
Takım mı yoksa şey mi?
Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi orta kısma doğru geçeceğim. Sonra abi kolay gelsin, hayırlı işler. Orta kısma doğru geçip oralarda neler var neler yok bakacağız. Biraz yağmur da yağıyor.
Ne kadar takım? Takım ne kadar? dört yüz.
Bangolar takım dört yüz lira diyor.
Yok abi.
Beyaz bangolar arkadaşlar, gagalar da güzel.
Yağmur geldi, kış geldi. Ne altı yüz?
Abi vallahi üşüdüm abi bugün. Yağmur soğuk. Tir tir titriyorum gerçekten de. Saat dokuzdan sonra açacak diyor dava. Hikaye abi. Ne kadar Mardinlerimiz abi? Evet arkadaşlar otuz kırk elli değişiyor. Bir de bunlar besleyici abiler. Al sat yok. Hepsi kendi kuşları. Fazlalıktan gelmiş kuşlar.
Kentsel dönüşüm.
<laughs> Kentsel dönüşüm sizde mi burada abi? Kuşçuluğu bitiren zaten onlar oldu abi. Benim mahallemde inan kuşçu kalmadı. Yani on tane çevremde kuşçu vardı. Hepsi ya çatıyı kapatmaktan ya kentsel dönüşüme gitmekten hepsi bitti. Allah sonumuzu hayretsin bakalım. Abi kolay gelsin, bereketli olsun inşallah. Arkadaşlar posta fiyatları bayağı sorduk. Sadece bir kuşları gösterelim böyle.
Şurada orta tarafta birkaç tane daha salma var.
Dur abi, dur abi, sen dur.
Bunlar Mardin'e geçse var ya.
Ya kalktı, kalktı.
Ne kadar kanat postalar abi?
Onlar mı? iki yüz milyon abi çifti.
Çifti iki yüz lira arkadaşlar. Burada da aynı. Şu Mardinlerin duruşları harika. Kostümler ne kadar abi? Maşallah.
Bunlar da
Kaçtan başlıyor?
Çifti bunların ikisi. dört yüz
İkisi dört yüz lira.
yüz elli.
Öndeki miski yüz elli. Maşallah, maşallah miski de çok güzel ama.
yüz milyon.
Yavru da yüz liraymış ha. Devam edip gidiyor. Burada da yine devamı var. Arkadaşlar kuşlar da üşüdü. Biz de üşüdük. Şurada bir de filo kuşları var. Filo kuşlarının da ne kadar filolar başkan? Ne kadardan başlıyor öyle sorayım ya da. elliye de var diyor, yüze de var diyor arkadaşlar. Ama tam orta yerde kalmış bu hafta dediğimiz gibi. Şöyle filolar da güzel güzel süslüyorlar şöyle gördüğünüz gibi. Sizde böyle hepsi süslüyorlar mı kuşları?
Evet.
Değil mi? Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümünün de sonuna geliyoruz. Şöyle bahsettiğim gibi biraz yağmur çok hafiften indi ama aşırı derecede bir soğuk var. Orta taraf bomboş komple. İnşallah en kısa zamanda buna da bir çözüm bulunur. Çadırlar olsun, köşelerde olsun bari hiç olmazsa. Köşe kısımlarda güzel bir çadır kurulsa daha da güzel olacak. Yağmurlardan kuşlar korunmuş olacak. Kanala abone olmayan arkadaşlar kanala abone olup yorum yaparlarsa bizleri desteklerlerse seviniriz. Allah'a emanet olun diyelim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu haftalık da bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.